Merhaba yay burçları, evrenin enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz. Nisan ayı yorumumuz için lütfen aklınızdan ne geçiyor? Neyi öğrenmek istiyorsunuz? Sınırlarınızı ne zorluyor? Neler şifalanacak? Enerji alanlarınız ne olacak? Niyet edin kolektif enerjiye. Ben şimdi kartları karıştırıyorum. İsterseniz burayı sarabilirsiniz. İsterseniz izleyebilirsiniz. Sizden istediğim sadece enerjinizi vermeniz, düşünceleriniz, akışınızın ne istiyorsanız niyetinize odaklanmanızı istiyorum. Bütünün hayrına olsun. Teşekkür ederim. Vay, bayağı enerjiler geldi yay burçlarından. Teşekkür ederim. Harikasınız. Umarım bunlar da kolaylıkla kartlara yansır.
<clears throat> Yay burçlarında e, ilk kartlarınızın enerjisinde daha çok ilişkiye almışsınız. Kalp enerjiniz daha çok fazla çıktı. Şöyle bir şey. Düşündüğünüz kişi, eşiniz, sevgiliniz, belki yeni başlıyorsunuzdur. Herkesin hikayesi tabii ki farklı. Buradaki insanla ciddi bir karmaşa ve mücadeleye ve e, savaşa girmişsiniz. Hem karşı taraf, siz de artık böyle belki kendinizi korumaya aldığınız bir süreç olabilir. Ya da savaştığınız olabilir ya da kaçmak istediğiniz de olabilir bu süreçle ilgili. Buradaki insan birçok şeyi hayatınızla ilgili belki her şeyi ağırdan alıyordur. Beklentileriniz vardır, yapacağım diyordur ama baktığınızda hiçbir şey göremediğiniz bir sonuç olabilir. Ve bunun üstüne de siz konuşmaya başladığınızda veya talepkar olduğunuz zaman da egosu yüksek, ben merkezli, egoist yani biri burada öyle çıkıyor ve e, sürekli savaşır pozisyonda buluyorsunuz ve bu karşı tarafa aslında mantıklı olan sizsiniz. Yani mantığı var bunun, hani dayattığınız veya istediğiniz şeyi karşı tarafa bunu kabul ettiremiyorsunuz. Ve burada da artık ya kaçmak istiyorsunuz, ya savaşıyorsunuz, ya mücadele veriyorsunuz, ya direndiğiniz bir nokta oluşuyor. Belki bu ağırlık, ilerleyemeyişi sizde artık böyle bir enerji yaratmış.
Bu insanla şu an kopuksanız, bir tarafınız da bu insana böyle bağlı çünkü. Ee, bakın mutsuzsunuz, belki kopuksunuz şu an. Ama bu insanla e, tekrardan iletişim girme isteğiniz de var. Ya haber bekliyorsunuz. Evet, bu insandan size iletişime geçecek. Çünkü sizinle konuşma ihtiyacı duyacak ya da sizi özleyecek varlığınızı. Buradaki iletişimden dolayı kendinizi özel ve güçlü hissettirecek. Belki duymak istediklerinizi söyleyecek size. Ee, kabul ettirmek istediğiniz şeyler varsa e, tamam diyecek barışmak adına. Sen ne istiyorsun da diyebilir. Ay kendinizi o kadar böyle iyi, iyi, güzel, iyi hissettirecek ki. Ama kartlar burada size diyor ki dikkat et diyor. Burada yine oyun ve kurnazlık var diyor. Evet, bu insan seni özledi ve seninle iletişime giriyor. Çünkü belki nedir? Siz onun enerjisiyle, enerjinizle onu besliyor da olabilirsiniz. Üstünüzde baskı kuruyordur, güç kuruyordur. Yapısal karakteri böyledir. Bundan besleniyordur bu insan. Tekrar diyor, sana tuzak kuruyor diyor. Lütfen bu tuzağa düşmeyin. Kartlar bu şekilde gösteriyor. Peki ne olur dediğimizde bakın kartlarda. Siz yine bu insanla görüşmeye başladığınızda büyük bir ihtimal evli de olabilirsiniz bu arada. Ya da uzun süreli bir ilişki de olabilir. Burada artık sizin görmek istediğiniz duygusal bir birleşme, barışma, her şeyin yolunda gitmesini çok istiyorsunuz. Bir bağımlılığınız var bu, bu e, buradaki insana. Ama öyle bir şey ki artık e, ne kadar kaçsanız veya ne olursa olsun bu ay artık kaçamadığınız bir ay olacak. Her şeyle artık yüzleşeceksiniz. Ya da belki kabul edeceksiniz. Ya da farklı olaylar karşınıza çıkacak. Yüzleşme başlayacak bu insanla. Ve burada artık e, kendinizi bitik, yorgun, üzgün, belki gece uyuyamayacaksınız. Bu döngünün içinde olmaktan belki ağlıyorsunuzdur da, yani belki çözüm de bulamıyorsunuzdur kendi adınıza.
Şöyle bir şey olacak. Belki burada bitmesi gerekeni bitireceksiniz. Ağlamanız gerekiyorsa ağlayacaksınız. Belki içinizdeki ne varsa her şeyi dökmeye başlayacaksınız. Ama öyle bir noktaya geleceksiniz ki bu yüzleşmeden sonra belki nedir? Son bir şans daha vereyim deyip bak böyle geldi iletişimle deyip tekrar bunun farklı yüzünle karşılaştığınız zaman artık bir nokta koyacaksınız. Öyle ki artık net bir şekilde geri dönmeyeceksiniz. Çünkü artık sırtınızı tamamen dönüyorsunuz. Çünkü baktığınızda bu bir kör düğüm, bunu çözemiyorsunuz. Bir karmaşanın içindesiniz ve bunu artık bitirme kararı alacaksınız. Siz ne yaparsanız yapın, bakın karşı taraf yine bu şekilde gelecek. Bu noktaya gelseniz de bu insanda da bağımlılık yaratmışsınız bu arada. Yine, yine bildiği yoldan geliyor. Çünkü bu insanın bildiği yol kurnazlık. Burada da tilki çıktı bakın. Aynı şekilde yani böyle oyunla gelmeyi, yani bu şekilde geliyor. Hiçbir zaman mantıksal ya da istediğiniz gibi olmayacak. Çünkü bu insanın büyük bir ihtimalle karakteri böyle. Bakın karta başa sarma diyor. Başa sarma, olayları tekrar etmesi, kısır döngü diyor. Bu kadar olabilir kartlar. Yine bu şekilde olursa diyor, tekrardan sürekli başa döneceksiniz. Bir döngünün içindesiniz. Kısır döngü diyor. Artık buradaki belki Nisan'da kendiniz için yapabileceğiniz en iyi şey e, çekip gitmek, bırakmak. Belki kendinize bu cesaret yoksa artık bu cesarete kavuşmak. Kendinize güvenmek, daha değerli hissetmek adına olabilir. Böyle büyük bir e, hayatınızda değişim olacak. Çünkü bakın ben yeterince artık diyorsunuz ki gördüm, yaşadım, ben deneyimledim, bu bilgiyi aldım diyorsunuz artık. Ama ben artık kendimde denge istiyorum. Eşyanız, bavul çıktı bakın. Her şeyinizi alıp artık burayı sonlandırıyorsunuz.
Ve hatta artık tepki bile vermeyeceksiniz bu insana. Sessiz kalıp artık her şeyi bitirip arkanızı dönüyorsunuz. Peki Nisan ayı daha çok bu insanın enerjisi geldi. Ve böyle bir döngü belki nedir? Uzun süreli bir şey olabilir burada. Belki bunu kapatmanız gerekiyordu. Belki bunları yaşamanız gerekiyordu. Belki böyle bir sonla karşılaşmanız gerekiyordu artık. Ya da burada artık farkındalığınız varıyor. Çünkü sürekli aynı şeyin içinde dönüp dönüp durduğunuz bir süreç. Bu dönemde kendinizi mutlu hissedeceğiniz hayatınızdaki insanlarla olacaksınız. Ama gerçekten enerjileri size şifa gibi olacak. Aileniz olabilir, sevdikleriniz olabilir. O saf enerji, o saf e, şifa enerjisi sizi aslında güçlendirecek. Hiç olmadığı kadar belki mutlu olduğunuzu hissedeceksiniz. Bu değeri görürseniz de yaşadıklarınızı artık dışarıdan, yani her zaman şöyle bir şey vardır. Bir ilişkinin içinde hep çemberin içinde olunur. Yanlışı ve doğruyu ayırt etmek zorlaşabilir. Belki artık buradan çemberin dışına çıktığınızda, geriye baktığınızda yaşadıklarınızı göreceksiniz. Belki bu süre için bitti diyerekten şükredeceksiniz çünkü mutlu oluyorsunuz. Hayatınızda Nisan sonu da olabilir bu. Artık güçlendiğiniz bir dönem oluşuyor. Öyle ki düşündüğünüz ve ettiğiniz birçok şeye artık hayatınızı çek, çekmeye başlıyorsunuz. Belki arınıyorsunuz, enerjiniz temizlenmeye başlıyor ve kendinizi artık e, sunmaya başlıyorsunuz aslında. Belki ilahi olan böyle bir şeydi, belki böyle bir şeye ihtiyacınız vardı. Kendi hayatınızın gücünü eline alıp ne yapmak istiyorsanız onu yapmaya başla, başlayacaksınız. İş mi? Değişim mi? Huzur mu? Hayatınızda neyse bunu alıyorsunuz. Çünkü öyle bir kart geliyor ki bakın sonda.
Artık kendinizi göstereceğiniz bir süreç olacak. Çünkü artık bitiş, sonlanma, bir devrin kapanıp başka bir devrin başlaması diyor. Mezar kartı çıktı. Artık buradaki döngüyü kapatıyorsunuz. Yeni bir dönem başlayacak sizin için. Ve bu dönemde de hem sevdiklerinizde hem hayata eyleme geçirmek istediğiniz neyse onları geçirmeye başlayacaksınız. Ve bu da size güç ve şifa verecek. Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Buradaki döngü artık bitmiş oluyor. Enerji kartlarından da çekmek istiyorum. Geldi. Bakın. İçinize döneceksiniz. Enerjinizi yenileyeceksiniz. Belki meditasyon, belki dua. Size ne iyi geliyorsa arınmak için onu yapmaya başlayacaksınız. Bu dönem artık şifalanma süreciniz olacak sizin için. Ben burada şu an niyet ediyorum. Yaşadığınız buradaki olumsuz, negatif enerjileri, karmaları şifalanmaya niyet ediyorum. Şifalansın, şifalansın, şifalansın. Hayatınıza şifa aksın. Yenilikler gelsin, mucizeler gelsin, mutluluk, sağlık ve huzur gelmesine niyet ediyorum. Buradaki güzel çıkan kartların enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Size şifa olsun. Çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yaparsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Aramızdaki al-ver dengesini oluşturmuş oluruz ve karmik borçlarımız olmamış olur. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Nisan ayı size gerçekten yeni başlangıçlıklar ve güzellikler getirsin. Teşekkür ederim.